Herkese merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kurtu 100 level yapacağız. Yani bayağı uğraştım değer. Yeni pet çıkardım. Sesimi merak eden olursa bura. Şu anda 100 level olmama için bu videoyu attım. Yani şunlar zaten, yani şunlar dediğim şu kurtlar. Bizim kurtlar değil bu. Koca yaşlı kurtun kurtları. Arkadaşlar bir dakikada olduk. Bunu 100 level yaptıktan sonra başka hayvanlar oynayacağım artık. Baksanıza bunun yakışmış. Şaka ya. Şaka lan. Zaten bu 200 level olmak için 100 level kalmış. Hesap gitmez inşallah. Oluyor. Bundan biri bunu bekledik. Bekledim. Bekledik. Sonunda 100 level. Artık oyun yerine başladığında hayvanlar yerine gelmiyor. Bunu da ne yese? Ona girip ya şey yenelim. Lim galiba hala şunlar uyanmamış. Şimdi şurada bakın koskocaman olmuştu. Gördünüz. Bu işte o. Neyse şimdi yavaştan saldırı.
Sudan saldıramaz herhalde. Ama o baya bir sürecek. Vurdukları bana işlemiyor. Dediklerine göre oyunda gizli bir boss var. Antik Mısır'da. O varsa onu yeneriz. Ben araştırma yapıyorum artık. O şey varsa, yani öyle bir boss varsa, yani gizli boss, onu yeneriz, sıkıntı değil. Duyduklarıma göre 180 bin canı varmış. Artık oyuna 11 milyon canlı hayvanlar eklenecek diyor. O zaman nasıl yeneceğiz? Belki 1 milyon böyle kesin hayvanlar bile eklenebilir. Ben şuna yakınlaşmışım. Buraya gelsin. Bunu 3 dakikada yeniyoruz. Evet. 20 elmasımı alırım. Ve 100 level geliyor ve 100 level.
Kurtun 100 level şey de mi var? Elmas da mı var yine? Ay, kaç elmasmış? İyi de göremiyorum ben. Yokmuş. Var. Kaplan var. Seviye kaplan. Ya nereye geldik Allah aşkına? Biz neredeymişiz ya? Evet, şurada. Vay, 40 elmas vermeseydin. Wow, burada 20 tane. Şu anda tamamlamış olduk. Şükür. Üç farklı hayvan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 100 level yaptım kurtumuzu. Timsahı da yeneceğim Allah aşkına can videoda. Şimdi olmaz. Ben ancak karakteri level kasacağımı buldum Çitayla. Çitayla. Her şeyimiz zaten full. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, canlı videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı